Şeyh Edebali hakkında pek bilinmeyen bir şey var mı? Sözleri hayatınızı değiştirebilir. Şeyh Edebali, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Gazi'nin akıl hocasıydı. Ancak öğretileri tarihin ötesine uzanıyor. Bir keresinde yüreğin merhametle dolsun demişti. Basit sözler değil mi? Fakat karmaşayla dolu bir dünyada bize insan kalmayı hatırlatıyorlar. Bir başka değerli sözü, beşikten mezara kadar ilim talep et, duraklama. Hayat boyu öğrenme sadece popüler bir söz değil, bir yaşam tarzıdır. Ve işte büyük bir öğreti, sen karanlıkta kalırken başkalarını aydınlatacak bir mum olma. Bu öz bakım ve dengeye işaret ediyor. Yani hissetmiyorsanız bu zamansız dersleri hatırlayın. Onlar imparatorluklara rehberlik etti ve size de rehberlik edebilirler. İlham aldınız mı? O zaman beğen butonuna basın ve Edebali'nin bilgeliğini dünya ile paylaşın.